Bugün size öyle güzel, öyle bir tatlı ritüelle gelmişim ki bağlama ritüeliyle. Bunun için bize portakal, kırmızı ip, kağıt, kırmızı kalem. Bu kadar. Bir de iki tane sözü var. Ama kendinizden uydurmayın. Sözü farklı harfler karıştırmayın. Nefret ediyorum sizin bu halinize ya. Size ne diyorlar onu yapın. Benim dediğim sözü değiştirip farklı bir söz yazıyorlar. Kabul ettim. E sen kimsin ki kendinden söz uyduruyorsun? Bu söz kadimden geliyor. Ninelerden geliyor ya. Kendinizden uydurup bir şey yazmayın. Ne diyorlar onu yapın. Arkadaşlar bağlama ritüelidir. Bunun için bıçakla portakalı ortadan bölüyoruz. Portakalı ortadan bölüyoruz. Tam ortadan. Altına bir kağıttan, tabaktan ne istiyorsunuz koyun ki suyu orada dökülsün. Öyle bir tatlı portakal ki bu. Adamın <laughs> ağzının suyu akıyor. Bunu yaptıktan sonra mutlaka bir tane kağıt alıyorsunuz. Bu kadar yeter. Bu kağıta onun ismini yazıyorsunuz yukarıda. Anne ismi, doğum tarihi varsa onları da yazabilirsiniz. Aşağıda da kendi isminizi, kokusuna bakın portakalın. Yazdınız mı böyle ortaya bir kalp işareti çiziyorsunuz. Ortaya, ikinizin arasına. Gördünüz mü? Ve mutlaka bu sözü yazıyorsunuz. Desidera voca. D S D R Desidera voca. Bu sözü bu kalbin içine yazıyorsunuz. Esas da sihir bak bu sözdedir. Desidera voca. Sonra bu kağıtı katlamıyorsunuz, buruyorsunuz. Burduktan sonra portakalın arasına koyuyorsunuz. Bunun bu tatlılığı ona geçmesi lazım. Evet, mutlaka mutlaka evde yorgan iğnesi varsa deliyorsunuz. Mutlaka. Nereden istiyorsunuz delikler açabilirsiniz. Mutlaka. Elinize zarar vermeden dikkatli şekilde. Çocuk mocuk on yedi yaşından aşağı hiç kimse bu hareketi yapmıyor. Ondan sonra bu kırmızı ipi götürüp ben sizin yerinizde olsam aynı benimki gibi bunun arasına birinci sokuyorum ipi ki ip orada dursun. Bizi rahatsız etmez. Ondan sonra bu ipi sarıyoruz portakalın üstüne. Nasıl geldi? Hiçbir şey. Desidera Voca'nı zaten söylemişiz. Artık söylemeye ihtiyaç yok. Bunu bir bıçakla ya da elle neyse de kırıyorsunuz. Kırdıktan sonra bakın bu ipin burada durması için üstüne mutlaka mum tökülecek. Nereye gitti ip? Heh, burada. Üstüne mum dökülecek ki o mum izin vermesin.
Tamam. Biraz bekleyelim. Bitti. Bunu poşetin içine koyuyoruz. Ondan sonra o poşeti mutlaka toprağa gömüyoruz. Mutlaka. Ağacın dibine mi? Hayır. Evdeki çiçeğin dibine olmaz. Zaten büyük bir şeydir. Gülmeli hareketler yapmayın. Geçenlerde bir kadına e, deməli böyle bir iş yapmıştım. Bir kadın arayıp beni ki Nazlı abla çiçeğin dibine gömmüşüm. Komşu çıkardı. Yani kurban ol, bu çiçeğin dibine gömülecek şeydir. Bu boyda şey. Kafanız boydadır. Bunu ya mezarlığa gömüyorsunuz ya herhangi bir toprağa gömüyorsunuz hiç kimse görmeden. Karanlıkta da yapabilirsiniz, gündüz de yapabilirsiniz ve arkanıza bakmadan oradan uzaklaşıyorsunuz. Bitti. Desidera voca kadim bir İtalyan sözüdür ve illaki bu işlemler için kullanılıyor. Bu sözü bazılarınız gidip Google'da araştırıyorsunuz. Yani Allah aşkına kafanızı ne ne yediniz? He? Bazı sözler var ki onlar zaten kadimde kalmış. Onları biz biliyoruz. Benim gibi insanlar biliyor. Kendinizi gülünç vaziyete koymayın. Bitti. O kadar. Hemen andan itibaren Desidera voca hemen adamın ruhuna böyle dokunuyor. El vuruyor. Ki ben varım. Sizi ona hatırlatıyor. Anladınız. Elə neredeyse hiç yedi saate kalmaz. Hemen yaptığınız andan itibaren yedi saati tutun. yedi saat sonra aşk mesajı gelecek. Haber yok, aşk mesajı. Mutlaka yorumlarda Desidera Voca yazacağım. Zaten ben bütün sözleri ekranda yazıyorum. Desidera ayrı yazılır, Voca ayrı yazılır. Yorumlarda bunu yazın ki her şeyin bu hayatta bir hakkı var. Hakkını ödeyin. Bana mesaj yazmayın. E? Yorumlarda videonun ister kimdense çekin, ister kork. Videonun altından yazmayandan işi olmuyor. Yok gördünüz ki bir şeyi yanlış yaptınız. Onun için ben varım. Naz Dünyası yetmiş yedinin sahibiyim. Ben runologum, ben astrologum, ben numarologum, tarotçuyum, yaşam koçuyum, aile ve ilişkiler koçuyum. Resmiyette çalışıyorum. Ofisimde Mersin Yenişehir Eğriçam mahallesindedir. Sadece kadınları kabul ediyorum. Erkeklere iş yapmıyorum. Yok diyorsunuz ki benim eşimle aile problemlerim var. Psikoloji desteği almak istiyorum. Yaşam koçluğu almak istiyorum. Eşinizi de alıp ofisime buyurabilirsiniz. Problem değil. Otizmli çocukları da kabul ediyorum. Evet. Ben e, normalde Azerbaycan Devlet Pedagojik Üniversitesi'ni bitirmişim. Kendim e, pedagog psikologum. Bununla beraber ben parapsikologum. Parapsikologiya nedir biliyor musunuz? Bunu Türkiye'de anlayan yoktur. Çünkü parapsikologiya gözün görmediği psixologiyadır. Yani insan ruhunun anlamadığı ama Allah Taala'nın bazı insanlara verdiği o gözün sayesinde gördüğümüzün psixologiyasıdır. Parapsikologiya bu deməkdir. Yani ben əsasən tarot baxarım, runik proqramlarla işlemler yaparım və ben Runik Sihir Sanatı kitabının yazarıyım. Bu kitabı ancak online kitap evlerinden bulabilirsiniz. Normal e, Trendyol'da, e, hepsi bu arada N on bir'de, Amazon'da, yurt dışından çok insan alıp bunu. Azerbaycan'da almak istiyorsa kendileri benden iletişime geçsinler. Mesela dün iki gün bundan önce Azerbaycan'a gönderdim. Çocuklarım gidiyor ya Azerbaycan'a. Ben de ara sıra gidiyorum ya. İşte götürüyorum ya da gönderiyorum. Anladınız? Öyle de alabilirsiniz. Arkadaşlar benim işim runik programlarla insan hayatını değiştirmek. Mesela birini aşık etmek, bağlamak, evlendirmek, alkol esrar temizlemeleri, ayırma, boşandırma, çakra temizlikleri, yol açılımları, para kanallarının açılması. Para kanallarının açılması ne demek biliyor musunuz? Mesela affedersin eşek gibi çalışıyorsun ama para gelmiyor. Ya da filankasın kapısına müşteri geliyor, sana gelmiyor. İşte bunları aradan kaldırmak. Diyelim ki ailede problemlerin var eşinle. Eşin seni adam yerine koymuyor. Ne ya sen ya o fark etmez. Bunu ortadan kaldırmak. Hastalık tedavileri en ağır. Ben size böyle bir şey diyeyim. Hiçbir zaman hayır demeyin. Hepinizin bana yolu düşüyor. Hepinizin. Bir gün geliyor o kim ki diyor ya öldür senin ayağına gelmem. Ayağıma niye geliyorsunuz? Benden işlem alıyorsunuz. Bundan iyi bir şey olabilir mi? Ben size yardım edebiliyorumsa, Allah'ın bana verdiği bir güç varsa neden herkesten kendinizi yüksekte hissediyorsunuz? Ben mesela normal bir insanım. Daha doğrusu anormal bir insanım. Yani bazı şeylerim var ki size bağlı değil. Yani anormalliktir bu. Allah Teala bana size hiç ait olmayan şeyleri bana vermiş. Yani ben bunu yapabiliyorumsa ben anormalim de. Ben bunu kabul ediyorum. Ve ben bir insanın hayatını değiştirebiliyorum. Siz anlıyor musunuz? Ben bilirsiniz ne kadar aile düzeltmişim. Bilirsiniz ne kadar kızlarımızı boşamak istemişler. Ben izin vermemişim. Yaxınlarım var, uzaklarım var, akrabalarım var, akraba olmayanlarım var ki sağ olsunlar. Arada bir sırada teşekkür ediyorlar. Evet arkadaşlar. Aklınıza gelecek her şeyi yapıyorum. Çakra temizlikleri. Mesela doğduğunuz andan itibaren sekiz tane ruhumuz var bizim. yedisi çakradır, bir tanesi kendi ruhumuz. Aura temizliğidir. Ee, diyelim ki mesela astrologiyada harita çıkarmak var. Doğum haritası ama mutlaka doğum saatinizi bilmeniz lazım. Benden iletişime geçmek isteyenler. Aklınıza gelecek her şey. Borcun geri verilməsi, sizin borcunuz varsa geri verilməsi, başınızdan para dökülsün. sıfır beş yüz əlli üç dörd yüz doxsan on üç yetmiş yeddi, yurt dışından artı doxsan beş yüz əlli üç dörd yüz doxsan on üç yetmiş yeddi. WhatsApp'tan səsli mesaj atıyorsunuz.